Tamam.
Bakalım.
Ee, şu taraftan bir soru alalım lütfen. Yön değiştirelim. En arkada genç bir arkadaşımız var lütfen. Yani böyle yer değiştirerek gidelim.
Oytun Hocam hoş geldiniz ilk önce.
Çok sağ olun.
Ee, ben şunu sormak istiyorum. E, plastiklere çok vurgu yaptınız. Hatta e, diğer canlı yayınlarınızda da takip ediyorum sizi. E, YouTube yayınlarınızdan oldukça. E, peki bu kadar e, plastiğe rağmen, hatta yani başka şeyler de konuştuk işte, e, toplumsal olarak etkileşim kuramıyoruz gibi gibi gibi. Peki nasıl yaşıyoruz sizce? Tüm bunlara rağmen. Yani siz aslında sonda demiştiniz her şey bir şekilde dengeye bağlanıyor diye.
Ya şöyle oluyor.
Acaba bununla mı açıklayacaksınız yoksa e,
Yok şöyle söyleyeyim ben sana. Öldürmeyen bir güçlendiriyor zaten. Yani toplumlar güçleniyor şu anda.
Kalanlar.
Evet, kalanlar güçleniyor. Toplumlar hasta olarak yaşıyor. Yani biraz ceset gibi yaşıyor artık. Herkes hasta biliyorsun. Yani mutsuz, işte orası ağrıyor, burası ağrıyor. Kime sorsan bir şey söylüyor. Yani evet bir şekilde yaşıyor. Ama şunu da söylemek lazım. Üzgünüm. Mortalite artıyor. Yani ölüm hızlarında artma var. Bunu ben bu programı yapmadan beş sene önce söylemezdim. Ama şu anda son üç yıl içinde mortalite artımı var. Yani bu neden olduğu çok tartışılıyor. Yani ama bir şey var ama. Size bir şey söyleyeyim mi? Bir şeyler oldu topluma. Ben dünyayı Covid aşılarından <laughs> sonra ilginç şeyler olduğunu düşünüyorum. Onlar hiç masum değildi.
Onu bir başka programda konuşalım hocam. Güzel. Ee, şu, soru bir arkada var lütfen.
Evet.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Diğer mikrofon nerede?
Ee, hocam, e, safra kesesinde yeni teşhis konuldu. on iki, on iki milim taş var bende, yeni konuldu.
Üçüncü koltuk.
Evet.
Üçüncü koltuk.
Yani burada olmam sizden e, doğru yerde olduğumu bir kez daha burada kendi kendime çok sık mutlu oldum. Ameliyat olma taraftarı değilim. Çok şikayetim yok. Karın şişi.
Şimdi şöyle derdim mesela bana gelseydiniz, benim muayene olsaydı o taş kalsifiye mi diye bakardım ultrasonda. Yani kolesterol taşı mı yoksa kalsiyum birikmiş mi? Eğer kalsiyum birikmemişse o taş eriyor zaten. Urso aktif diye bir ilaç var. Urso aktif iki yüz elli miligram iki çarpı bir iki ay kullan eriyecek.
Hocam tekrar ufak Urso aktif, tamam.
Urso aktif ya. Urso aktif. Urso aktif iki yüz elli unutma.
iki yüz elli.
Yazı veririm ben chat'e.
Tamam hocam.
Biz zaten open şey gibiyiz poliklinik. Urso aktif iki yüz elli miligram iki çarpı bir. Kalsifiyesi erimez ama yani kalsiyum birikmişse erimez. Ama kolesterol halindeyse erir.
Evet. Tamam. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Lütfen sorunuzu alalım. Mikrofonu ön tarafa verebilir miyiz bir taraftan da? Evet.
Vertigo. Alzheimer'a etkisi var mı ileride?
Efendim?
Vertigo hastalığı.
Vertigo'nun Alzheimer hani yani risk yapar mı şeklinde.
İlerisi Alzheimer olabilir. Risk, evet.
Ya şöyle kulak problemleri Alzheimer'a riski arttırıyor. Özellikle az duyanlarda Alzheimer riski yükseliyor.
Ama vertigo için böyle bir net bir şey söyleyemem. Ama vertigonuza e, kulak çınlaması ya da Meniere gibi şeyler eşlik ediyorsa, hani e, duyma azlığı, o zaman risk artıyor. Ama tek başına kulak çınlaması ya da vertigonun böyle bir etkisi tartışılır.
Buyurun.
Hocam merhaba. Ödemiş'ten geldim ben de sizin için.
Aa, Bismillah.
Aa, babanız pazarcı mı?
<laughs> Yok. <laughs>
Bak bu espriyi artık
Bankacı o zaman hocam.
Yok, ben Ödemiş'ten evliyim ya. <laughs> Aslında İstanbulluyum.
heh, evet.
Oraya yerleşik. Yak
Ya bir şey sana söyleyeyim mi? Ulan ben ne akıllı bir adamım ya. Bütün Türkiye'ye bizim A'yı öğrettim ulan. Pazarcı mıydı, o muydu, bu muydu? Ya ne trolüm ben ya. Helal olsun bana ya. Buyurun.
Hocam yaklaşık
Unutulmuyorsunuz onun için hocam.
Hocam yaklaşık dokuz ay önce kız çocuğum e, şeker hastalığı tanısı kondu.
Tip bir diyabet.
Tip bir.
Kaç yaşında? üç beş. Kaç yaşında?
on bir yaşında.
on bir yaşında.
E, şu an aşırı kilo kaybı var. E, hiçbir şekilde diyetisyenler çok standart şeyler uyguluyor. beş dilim ekmek yiyecek dilime.
Geç onu sen pompa taktır bitti. Pompa bitti. Yoksa pompa taktır, durumu düzelsin, ben sana bir şey yapacağım.
Tamam.
Pompa hemen, hiç şeye gerek yok.
Sensörleri falan kullanıyoruz şu an.
Pompa. Normal yani şöyle yapay pankreasları var şimdi.
Evet.
Sensörlü. Çok güzel onlar. Onlar tuş da yap yok yani. İşte kan şekerini ölçüyor ama geri ödemesi yok.
Şu an S G K ile biraz işte avukat aracılığıyla falan süreç.
Evet tamam, pompa alırsan, bu çocuk pompa almazsam bu çocuğun gözü de gider, böbreği de gider. Tamam mı?
Tamam hocam. Tamam.
Pompa bitti.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Ağzınıza.
Buyurun. Evet.
Merhabalar hocam. Ee, Ben de sizi uzun zamandır takip ediyorum. Ben öğretmenim. Ee, İngilizce öğretmeniyim. Ee, Son on altı yıldır eğitim sektöründeyim ve gerçekten de son yıllarda ilkokul sınıflarında sizin de söyledikleriniz üzere takip ediyorum. Hafif otistik olan çok çoğalıyor hocam. Yeni kayıtlar, yeni birinci sınıflar geldikçe sınıfta öyle öğrenciler sayısı çoğalıyor. Ve biz özel öğretim, özel eğitim öğretmenleri olmadığımız için bazen bu çocukları sınıfta krize girdiklerinde veya farklı davrandıklarında nasıl tutum göstereceğimizi bilemiyoruz.
Öğretmenler bilmiyorlar hocam, çok net.
Bunlar, bunlar çok basit.
Disleksi ve otizm konusu.
Böyle çıldırdığı zaman al, alın sıkın bunları.
Evet, evet hocam. Evet, ona bir iki tüyo verin, onu istiyordum.
Tamam sıkın. Ya kollarından şöyle yapın sıkın. Ona kadar sen geçer. E ne yapacağım başka?
Ha, öyle.
Pratik ve inanın öğretmiyorlar öğretmenlere.
Pratik çözüm bu. Bu.
İşte ben onu demek istiyorum. Yani böyle çocukları veriyorlar.
Hatta daha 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 başka bir şey söyleyeceğim. Bir problem var. Çocukların disleksi ya da otizmle olduğunu söylemek aileler hakaret olarak algılıyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Bir de böyle bir şey var.
Ve biz bunu süreç içerisinde kendimiz tespit etmek zorunda kalıyoruz.
Yani
Rehberlik çalışmaları oluyor. Halbuki aile çoktan biliyor ve bunu bildirmiyor ki daha farklı şeyler olabiliyor.
Yani burada dediğiniz çok doğru ama dediğim gibi en basit bu yani. Öfke nöbetine girince sıkmak geçiriyor nöbetlerini. Dikkatlerini başka bir şeye çekip hemen sıkmanız lazım. Yani hemen sarılıp tabii sizi ısırabilir.
Kucaklama.
Bu risklerde
Ha.
Yoğun.
tabii ısır, tabii, tabii saldırgan olabilirler.
Saldırgan olabiliyorlar, evet.
Gözünüzü başınıza zarar verebilirler. Dikkatli olmaya, elini, ay yani elini ayağını zapt altına aldıktan sonra onu yapmak en doğru olacaktır. Bu da bir eğitimle olacaktır. Bir bakabilirsiniz böyle e, YouTube'da eğitimler var.
Pratik olarak
Evet, evet.
Bence öğretmenlere de öğretmek lazım böyle şey basit.
videolara. Buyurun.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Merhabalar hocam. Ee, hocam, sevgili hocam.
Burada hocam.
Başka bir şey düşünüyordum.
Ha tamam. <laughs> Size yakışan da bu. <laughs> Hocam benim hem sorularım var, hem sorularım var, hem de ilan aşk.
Yine, yine gazı verdin yine. Ha?
<laughs> Yani çok kıymetlisiniz benim için.
Aa.
Hani şaka maka bir yana.
Evleniyorum. E, ya evlilik mi yapacağız?
Yani siz de çok evliliği düşünen bir insan değilsiniz.
Ha, değilim.
Ben de değilim.
O zaman o zaman telefonumu vereyim.
Ama sizin hem denek olarak... Aa, çok isterim hocam. Hocam asistanınıza öyle diyorum. Oytun hocamın etik olmaz benim aramam numarası var da.
Ne etik olmayacak ya?
Hayır rica etsem alabilir miyim?
Alan memnun, satan memnun.
Hocam gerçekten o kadar değerlisiniz ki.
Ha?
Hani diyorsunuz ya Google'a sorun. Ben direkt Oytun hocama sormam lazım. Nerede en son video yapmıştı onları dinliyorum.
Siz ne iş yapıyorsunuz efendim?
Ben mühendisim hocam. Elektrik elektronik mühendisiyim.
Aa!
Evet.
Niye hocam elektronik mühendis olunca niye şaşkın?
Dur bir dakika. Siz hangi üniversitedensiniz?
Hocam Fırat Üniversitesi Elazığ.
Ha, biraz ter, tembelmişsin.
<laughs> Elazığ'a gidince oluyor.
Ha.
Ne güzel hocam, sizin tarafınızdan tembel olmak bile benim için çok kıymetli. Siz yetiştirin.
Abi ben sadomazo abi, ben ne yapayım yani? Yani ben, benim yapacağım bir şey yok bence. <laughs>
Hocam gerçekten hem böyle diyorum ki ya tıp ilmini sizden dinlemek acayip bir şey.
Sağ ol.
Benim kardeşim de doktor.
Sağ ol.
Ee, ama hiçbir şey soramıyorum.
O, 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 o ne doktoru?
Ablacığım hasta oldum falan diyorum. Aile hekimi. Abla diyor hiçbir şey olmazsa bir nane limon kaynat diyor. Tırsıyorum. Onun mizacı daha böyle e, ağır abi ama
Şimdi bizim bizim bir arkadaşımız geçen de soğuk algınlığına acile gitmiş. Oradaki aile hekimi demiş ki, hoca aynı insan mı lan bu? Demiş ki nane limon kaynat.
<laughs>
Dedi hocam dedi bu dedi bana dedi bir şey söyledi ama dedi, benimle troll mü geçti, dalga mı geçti dedim. Yok oğlum dedim yani hakikaten nane limon kaynat. Ne? Zaten virüs hastalık verici yok ki.
Evet, evet.
Ama dedi ilaç yazma dedi. Yoksa aynı doktor mu yoksa bu yok.
Yok hocam çok yani gerçekten iyi bir doktor.
Ne? Ya şaka diyorum.
Ha, sizin kadar olmasa da <laughs> beni dinlerse şimdi. Ama ben biraz detaycıyım. Ablacığım ama şuramda şu var buramda. Abla tamam nane limon kaynat. Hani en kötü benim bildiğim.
Ha.
Dilim dönmüyor da şimdi diğer hastalıklara.
Sor, sorunuzu alalım.
Ee, sorumuz, bunu da söyleyeyim de hocam.
Yok, sorunuzu alalım yine.
Hocam ya asistan ya da denek olmaya razıyım. Onu da söyleyeyim.
Ya dur ya, dur ya. Artık
Hocam ya siz sıçanlarla <laughs> ilgilenirken olay başka bir yere gidiyor.
ben, ben ama ben ne
Tamam insan olarak razıyım hocam.
Bak hocam.
ama ben ne dedim sana?
Ne dedin hocam?
Ben sana ne dedim?
Ne dedin hocam? Evleneceğim mi dedin?
Tarikat açalım dedim.
Ha? Ne, adı ne olacaktı hocam?
Ben sana ne dedim? Ben her şeyi bilirim. Yani ne dedim ben sana? Bak. Ben bir tutar tabii ya, tutmaz mı?
Tutar hocam.
Ay hocam.
Yaz mürit bir.
Hocam mesela siz gerçekten, <laughs> gerçekten hazırım. Hocam gerçekten hani sizin böyle çok eleştirdiler ya sizi.
Hocam so, sorunu, sorunuzu alalım.
Heh, o zaman. E, şimdi çok şükür hani benim de saçımda şu an henüz beyaz yok. Siz de yaşınızı hiç göstermiyorsunuz. E, bunu umarım bizimle daha hani ilerleyen yaşlarda olsun istemem. Bunu bizimle birincisi paylaşır mısınız?
Paylaşın.
Tamam. İkincisi hocam az önce genlere müdahale edebileceğinizi söyledi, edilebileceğini söylediniz. Benim için sizin söyledikleriniz çok kıymetli. Ben de buna inanıyorum. Hani Alzheimer için dediniz ya hani bir şey yapılmaz. Hani ileride bu m R N A'cılıkla gözümün rengini değiştirmek istiyorum, saçımın rengini.
Ha, evet. Evet.
Hani Alzheimer'da azaltılabilir mi?
O, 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 o var. Evet. Şimdi ben mesela şunu söyleyeyim. Bu B D N F denen bir madde var. Beynin gübresi. O beyni korkunç böyle Lucy gibi yapıyor. Yani ve bütün beyindeki proteinler artıyor, sinapsı artıyor. Yani zekan da artıyor. O e, şey e, B D N F'nin m R N A'sına biraz biz şey yapıyoruz, çalıştık, ettik. Niye şunu söyleyeceğim. Yani gelecekte insan daha zeki olacak. B D N F ile o m R N A ile olacak.
Evet.
Alzheimer iyileşecek.
Evet.
Ve size bir şey size söyleyeyim mi? O Maymunlar Cehennem'deki film doğru.
Evet.
Maymunlar da eğer o ilaç verilirse insanlaşacaklar.
Evet.
Bu bir proje zaten. Yani insan maymunlar. Bakın bunu şey yapmayın. Çünkü hiçbir film, hiçbir senaryo şey değildir.
Boşuna değildir.
Boşuna olmuyor.
Kesinlikle.
Gelecekte farklı maymun türleri göreceğiz. Ama şunu söyleyebilirim. Alzheimer işi, e, Alzheimer neden kutuda bekletiliyor biliyor musunuz? Ekmeği büyük. Depresyon da öyle. Depresyon tedavisi şu anda çok basit hale gel-, geldi esasında ama bir sürü ilaç olduğu için bu şekilde gidiyor.
Evet.
Yani e, orada büyük ekmek var. Yani onun için dediğim gibi o ilaç sektörü mesela ben şimdi ben deneysel çalıştığım için birçok şeyi çok iyi biliyorum.
Evet.
Şimdi kendime de ben eskiden bu kadar da iyi değildim mesela. Ama ben bu kafayı çok değiştirdim. Yani biz de öyle Lucy gibi vari oldum yani. Ben eskiden tamam zekiydim ama bu kadar değildim ya. Yani her şey okumak değil. İnsan beynine müdahale edilebilir. Ama tabii ki ben kendi denektim.
Siz hala yapıyorsunuz hocam.
Efendim?
Hala o denekliğe devam ediyorsunuz.
Sen biliyor Ali abi yani ben deneyim esasında şu anda. Değil mi Ali abi?
Hocam ikinci denek olabilir.
Evet.
Ha iyi.
<laughs>
Yani ben ya erken öleceğim bu deneylerden
Ya
Ya yüz kırk
ya da
da yüz, yüz kırk.
yaşın, yüz kırk yaşında olacak.
evet, çok uzun yaşayacağım. Takip edeceğiz beraber.
Hocam bir de e, az önce şundan bahsettiniz. Hani gitgide ülke...
Ama bir şey söyleyeceğim hocam.
Buyurun.
Sizin erken ölmüş olmanız onun yanlışlığı anlamına gelmeyecek hocam.
Hayır. Gelmez.
Çünkü ben bilmeyeceğim. <laughs>
Ülkeler hani gitgide artık e, bu nüfusu azaltma projeleri var. Covid dahil başka bir şey şu hani dediniz e, bundan sonraki Z kuşağından sonra gök kuşağı geliyor dediniz ya.
Mesela şunu söyleyebilirim. Mesela kısırlık ve infertilite kat ve kat arttı.
Başka soru sormak isteyen?
Bunu sorabilir miyim hemen? Hocam ama bir çocuğun da ailelere verilecek kadar basit bir şey
Şuraya, evet.
Evet
olmadığını söylediniz.
Hemen
söyledim.
Bu iyi bir şey değil mi?
sıralama değiştirelim.
Artı bir şey.
Sıralama değiştirelim lütfen.
Hadi.
Tamam. Otizmle ilgili de bir şey sormak istiyorum
Sıra değiş.
En son.
sonra. Tamam.
En şunu soralım, en son şey yaparız, tamam. Buyurun efendim. Hanımefendi.
Arka tarafta, arka tarafı alabilir miyim? Yan yana olmasın diye. Lütfen hemen bir arkaya verir misin? Mikrofon arka tarafta, hemen sana yakın. Evet.
Merhaba, buradayım.
Evet.
<laughs> Hoş geldiniz Beylikdüzü'ne.
Çok sağ olun efendim.
Ee, benim sormak istediğim şey e, takviye gıdalarla alakalı.
Alma.
Yani doğal besinlerle alamadığımız şeyleri alalım mı?
Al o zaman. Ma
Öneriyorlar <laughs> yani, bilmiyorum.
Annem der ki herkesin kafasını pazara koymuştu. Herkes kendi kafasını almıştı.
Tiroidimin falan az çalıştığını söylediler.
Doğru söylüyorsun.
Çok yeşillik yemen lazım dediler.
Şimdi nasıl biliyor musun? Senin ne sorunun var? Hashimoto mu var?
Tiroidim az çalışıyormuş.
Tamam. Ötrox elli yüz mikrogram kullanıyorsun.
O kadar.
Ha, bitti.
Takviyeye hiç gerek yok.
Gözünü seveyim.
Teşekkür ediyorum hocam, sağ olun.
Size bir şey söyleyeyim mi? Son Ali abi programa söyledim. Amerika'da son on yıldaki karaciğer fonksiyon bozuklukları ve böbrek sıkıntılarının en büyük sebebi takviyeler oldu. Ve en çok da hangi takviye biliyorsunuz? Körkümin olduğu, zerdeçal olduğu. İkincisi de yeşil çay olduğu ortaya çıktı. Neden? Çünkü kaşıkla onun içine konur mu o ya? Adam kayıyor kaşığı. Onu böyle ekleyeceksin üstüne ya. Bunlar akıl işi değil bunlar ya.
Mesela Herbalife diye bir marka var.
Çocuk, çocuklara hemen söyleyeyim. Çocuk, pardon özür diliyorum.
Orada öğün yerine geçen besinler hazırlanıyor falan.
Olur mu bu?
Çok
Çocuklarınıza balık yağı verilmemesi konusunda da hemen anımsatma yapalım lütfen.
Ha, ben hep söyledim. Evet.
teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hocam, e, izleyicilerimizin arasından gelen bir soru var. Yani canlı yayında izleyenlerden. Tamam, buradaymış. Pardon, özür diliyorum. Derin endometriosis ameliyatı oldum. Ameliyattan sonra böbrek kanallarım esnekliğini kaybetti. Her sene stent takılması gerekiyor, değişmesi gerekiyor. Ameliyatlar riskli deniliyor. Bana diyecek bir şeyiniz var mı? Psikoloğum sormamı önerdi, sizi takip ediyormuş. Bana vereceğiniz cevap benim için çok önemli.
Evet, endometrioz ameliyatı olmuşsunuz. Bir komplikasyon yaşanmış. Endometrioz bilmeyenler için söyleyeyim. Rahim dokusunun karnın içinde bulunması. Bu kadınların Türkiye'de yüzde otuzunda var. Yani nasıl kanıyorsa onlar da kanıyor karnın içine. Yani karnınız kan ağlıyor.
Bu sefer ağrı yapıyor. Açıyoruz karnını. Oradaki şeyleri, kanayan yerleri hepsini koterize ediyoruz, yakıyoruz. Bu abimiz de yakarken arada sidik borularını da yakmış. Demek ki yine komplikasyon bakın.
Hayır.
Yani ne duyduk şimdi?
Kalsın kalsın.
Komplikasyon. O zaman şunu söylememiz lazımdı. Acaba bu ameliyata gerek var mıydı? Her ameliyat bir komplikasyon. Başında söyledim. Komplikasyon. Zor şimdi. Stent takılacak. Ee, ilacı yok. Çünkü oralar yandığı için bir laf vardır. Yanan yerler nasıl iyileşir biliyorsunuz? Büzük büzük iyileşir. Onun için çok sıkıntılı bir durum.